Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber Razer Deathstalker V iki Pro'yu inceleyeceğiz. Kendisi ultra slim olarak geçen klavyelerden bir tanesi. Kablosuz iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth beş nokta sıfır üzerinden bağlantısını sürdürebiliyor ve düşük profilli bir klavye. Peki yüksek profilli bir klavyeye göre avantajı nedir? Rakibi Logitech G dokuz yüz on beşe göre ne gibi avantajları bulunuyor? Bütün bu detaylara ineceğiz. Artısından eksisinden bahsedeceğim. Videonun sonunda hangisini almanız gerektiği konusunda bir kararı varmış olacaksınız arkadaşlar. Bir defa boyutları. Tam boy bir klavye arkadaşlar. yüzde altmış, yüzde altmış beş klavyeler. Evet, küçücükler. Masanızda daha kolay yer bulabiliyorsunuz ama burada da numpad var. Bir iki tane multimedya tuşu var. Bunun gibi avantajlar söz konusu. Malzeme kalitesine geldiğimizde elli elli iki veya beş bin elli iki kalite olarak geçen alüminyum bir malzemeyle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Logitech'te de öyle. G dokuz yüz on beşte de birebir özellikle belirtmişler. Zaten bu klavyenin amacı büyük ihtimalle onunla rekabet edebilmektir. Razer'ın niyeti buydu. Dolayısıyla üstü metal, soğuk metal hissiyatı çok çok kuvvetli değil ama üst plaka metal, alt plaka plastik. Çoğu rakibinde de gördüğümüz gibi tamamını metalden üreten markalar da var. HyperX gibi arkadaşlar. Veyahut butik markalar var custom bir şey kurmak istediğinizde. Şöyle bir tutuyorsunuz elinizde, evet o ağırlık mevcut. Lakin çok özel bir hissiyat da vermiyor. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Hani bu boylardaki uygun fiyatlı bir klavyenin birazcık daha iyisiymiş gibi bir hissiyat veriyor. Ben çok etkilenmedim malzeme kalitesinden, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama detaylar da bunlardır. Sonrasında altına geçiyoruz. Ayakları var. İki kademeli. İstediğiniz gibi açılandırabiliyorsunuz. Kauçuk topuklar var. Masanızda kolay kolay kaymayacaktır. İşte ultra slim olunca hafif olur, sağa sola kayar gider. Yok. Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Sonrasında bir tane tip C girişi görüyorsunuz. Evet, kablosu değiştirilebilir yapıda. Aynı zamanda şarj edebiliyorsunuz kablosuz bir klavye olduğundan. Hemen ortasında HyperSpeed yazıyor. iki nokta dört gigahertz'lik alıcısı var arkadaşlar. bir milisaniye tepki süresiyle gecikme sıfır. Gecikme yok. Yani insan kabiliyetleriyle fark edilebilir bir gecikme kesinlikle yok. Bunun testini de zaten şu anda yüksek hızlı çekimle beraber görüyorsunuz. Bluetooth beş sıfırla bağlandığında da açıkçası hissedilir bir şey yok. Ama tabii ki rekabetçi oyun, oyuncu olarak arkadaşlar siz yani iki nokta dört gigahertz alıcıyı kullanın. Ama Bluetooth'la bağladığınızda da telefonunuza, tabletinize, T V'nize, dizüstünüze, her yere bağlayabilirsiniz Bluetooth klavye destekleyen herhangi bir cihaza. Bir gecikme hissetmiyorsunuz. Güzel. Sonrasında üç tane ayrı cihaza bağlanabiliyor arkadaşlar. Buradaki tuşlarla beraber aralarında hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Yani işte P C'ye bağlıydı, çıkar, hemen üzerindeki tuşa bas, televizyona bağla, hemen çıkar, işte test sistemine bağla, hemen çıkar, dizüstüne bağla, yanında götürdüğün yerde gibi gibi.
Böyle kullanım senaryoları oluşturabilirsiniz. Buradaki anahtarla beraber off modunu aldığınızda kablolu iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth geçişini de yapabiliyorsunuz. Klavyenin bize bakan tarafına geri döndüğümüzde keycap'leri yani anahtar başlıklarını normal boydakilerle kıyasladığımızda yarısı kadar bile değil. Peki avantajı nedir? Arkadaşlar yazı yazarken parmaklarınızı, eklemlerinizi çok çok yukarı taşımadan aslında tuşlara basmanızı sağlıyor. Yani o yüzeyle daha paralel bir konumlandırma sağlıyorsunuz. Bu konfor açısından kimi kullanıcılar tarafından daha olumlu karşılanabiliyor. Benim için çok fark etmiyor açıkçası. Bilek desteği yok arkadaşlar. Kutudan çıkan bir şey yok. Evrensel bir şeyle beraber kullanabilirsiniz ama orada da şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bilek desteği aslında elinizi, parmaklarınızı biraz yukarı taşıdığından bu sefer yukarıdan aşağı yazıyor musunuz gibi oluyor. O da çok mantıklı değil. O yüzden böyle bir klavye kullandığınızda aslında bilek desteğine pek ihtiyacınız yok. Bunun avantajlarından bir tanesi de bu. Anahtar başlıklarının üzerinde Türkçe karakter göremiyoruz maalesef. Çok e, hacimli olarak satılmayan ürünler için maalesef Türkçe keycap'ler, anahtar başlıkları getirmiyorlar. Böyle bir durumda söz konusu. Bu da çok hacimli satacak bir ürün değil açıkçası. Birazcık daha ilgilisine e, olduğunu söylemekte fayda var. Lakin fontlar düz fontlar, öyle robotik, e, oyuncu fontu falan değil. Bu benim takdir ettiğim bir şey. R G B aydınlatması. Evet, kablosuz bir klavyede R G B aydınlatma kullanım süresinden çok ama çok çalan bir şey. Kullanım süresinde geleceğiz. E, yeterince parlaklar. Öyle etrafını çok ışık saçan bir aydınlatmadan bahsedemeyiz. E, dolayısıyla loş bir ortamda güzel bir aydınlatma sağlayacaktır ama hani zaten aydınlık bir ortamda çok bir etkileyiciliği yok. Razer R G B aydınlatmasıyla bilinirken klavyelerdeki R G B aydınlatma neden bu kadar geriye gitti bilemiyorum. Kablosuz klavyede çok şikayet edeceğim bir şey değil zaten. Açmayacağım büyük ihtimalle. Kullanım süresi mi önemli, R G B mi önemli? Kullanım süresi. Tabii ki kablosuz klavyede. En azından benim için öyle. Yani yorumlarda yorumlarınızı mutlaka belirtin. Razer'ın yazılımı güzel. Eskiden Synapse bazı bilgisayarlarda sorunlu çalışabiliyordu ama burada gayet başarılı çalışıyor. Rengini, efektini ayarlayabiliyorsunuz. Stüdyodan istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Diğer ekipmanlarınızla eşleştirebiliyorsunuz. Hatta bakın şu aydınlatmalar Nanoleaf aydınlatmaları, monitörlerin arkasında Philips Hue aydınlatmalar var. Hepsini aynı ekosistemde toplayabiliyorsunuz. Razer'ın yazılımı şu anda bir diğer klavye üreticisinin yazılımından fersah fersah önde. Bu tür entegrasyonlarda özellikle kesinlikle klavyenin yazılımına önem ve değer veriyorsanız Razer o konuda, Synapse o konuda çok iyi. Burada çok görevli bir buton var. Hali hazırda arkadaşlar play pause görevini görüyor. Ses ayarı arkadaşlar tekerleği metal malzemeden. Hissiyatı güzel, kademeli. Bu klavyenin fiyatına yakışacak bir ses ayarı hissiyatı yakalamışlar diye düşünüyorum orada. Daha iyisini denedim ama fena değil. Keycap'lerin altına indiğimizde optik anahtarlara geldiğimizde evet bu klavye optik bir anahtara sahip. Diyeceksiniz ki ya kablosuz klavye zaten biz oradan gecikme farkından golü yiyoruz. Optik anahtar olsa ne olur, olmasa ne olur?
Aslında orada çok da gol yemiyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bir gecikme hissetmiyorsunuz. Ve optik anahtarlara geldiğimizde iki türlüsü var. Bunlar birazcık daha tasarımı farklı anahtarlar arkadaşlar ama üzerine herhangi bir keycap uydurmada çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Standart tasarımla geliyor. Etrafı gövdesi birazcık daha değişik. Şimdi kırmızı anahtar bir nokta iki milimetrede basılıyor. Mor anahtar o da bir nokta iki milimetrede basılıyor. kırk beş gram basınçla devreye giriyorlar ama kırmızı lineer, mor olan clicky, yani tak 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 geri dönütü kuvvetli olan. Şimdi yazma deneyimi şöyle. Kırmızı anahtar arkadaşlar zaten bir defa öyle sesli bir anahtar değil. Yazma deneyimi esnasında biraz membran klavye hissiyatı alıyorsunuz. Böyle dibe gittiğinde bir duvara vuruyor musunuz hissiyatı olan, dönütü kuvvetli, tak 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 mekanik klavye hissiyatı veren bir anahtar değil. Evet, bu olumsuz karşılanabilir. Ben de böyle ilk denediğimde aa bu membran klavye mi acaba? Detaylarını aç bak. Optik anahtar meğer. Dolayısıyla e, bu hissiyatı arıyorsanız tak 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 tak, bu klavyede o hissiyat yok. Ama yumuşak ve çok sessiz. Bunu ofiste kullanabilirsiniz. Yani evde oyun için kullanıp ofise de tekrar götürüp orada kullanabilirsiniz. Kimseyi de rahatsız etmezsiniz. Böyle bir beklentiniz varsa mor anahtarı arkadaşlar tabii ki klik olduğu için ofise götürmeyin. Düşman sahibi olursunuz. <laughs> Yapmayın. Mavi, yeşil ve mor anahtarlar işte Razer tarafında da yok. Düşman sahibi eder insanı. Ama nedir? bir nokta iki milimetrede basılıyor. Bunu tekrar vurguluyorum. Cherry M X Silver ve Speed anahtarlara baktığımızda bir nokta iki milimetrede basıldıklarını göreceksiniz. Ki piyasada çok sık gördüğümüz anahtarlar değiller. Nedir? Biz red anahtarları görüyoruz. iki milimetrede de basılıyor. İşte blue olanları görüyoruz yine iki milimetrede. bir nokta sekiz ile iki milimetre arasındaki anahtarları sık sık görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir nokta iki milimetre düşük profil anahtar başlığı aslında oyunda bayağı tepkisel kalmanızı sağlıyor. Oyun tarafında tekrar değiniyorum ama performansı böyle. Logitech G dokuz yüz on beş ile karşılaştırdığımızda o bir nokta beş milimetrede basılıyor. sıfır nokta üç milimetrelik bir fark var. Ne kadar fark edilir? Yani sıkı bir klavye takipçisiyseniz, meraklısıysanız belki fark edebilirsiniz. Ama yani teknik açıdan avantajı bu. Sonrasında kırk beş gram basınçla bu anahtarlar devreye giriyor. Logitech'teki elli gram. Yani teknik bir avantajı söz konusu. yetmiş milyon basım ömrüne sahipler. yetmiş milyon birinci basımda bozulacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu hemen hemen garanti ettikleri basım ömrü olarak düşünülebilir. Lakin optik anahtarlarda biz aslında yüz milyonun üstünde ömürleri görmüştük. Buradaki slim yapıdan dolayı o ömrü tam olarak yakalayamamışlar. Normal bir mekanik anahtarın aslında basım ömrüne sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve bence videonun en güzel kısmına geldik. Ses testi arkadaşlar. Profesyonel bir mikrofonla kaydedeceğim. Ne olur kulaklıklarınızı takın. P C hoparlörleri üzerinden dinlemeyin. Tam anlamıyla o sesi duyamamış oluyorsunuz aslında arkadaşlar. Tam boy bir klavyeyle, tam boy keycap'lerle, anahtarlarla ne gibi farklar ortaya çıkıyor ses anlamında kendiniz duyun.
Oyun performansı. MOBA türünde özellikle League of Legends ve Heroes of the Storm gibi oyunlar oynuyorum. Yetenek bazlı oyunlar arkadaşlar. Şimdi rakibinizle karşı karşıya geldiniz diyelim. Son kozlar, son ultiler atılacak. Aynı anda tuşa basmaya başladınız. İnternet bağlantınızın da aynı gecikmede olduğunu varsayarak konuşuyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey oluşmaz da yani. Aynı anda basmaya başladığınız bir nokta iki milimetrede basacağınız için çoğu rakibinizde bulunabilecek bir Cherry M X Red anahtardan daha hızlı bir şekilde yeteneğinizi aktif hale getirmiş olacaksınız. Belki de son skill'i siz atmış olacaksınız. Yeneceksiniz rakibinizi gibi gibi. Ama yani tekrarlıyorum, internet bağlantı hızınız çok çok önemli. Ekranınızın input lag hızı çok çok önemli. Bu tür dertleri atlattıktan sonra artık klavyeye kalıyorsunuz. Ama bu tür şeyleri ben çözdüm, en iyi platformu hazırladım diyorsanız bir nokta iki milimetrede basılması bir Cherry M X anahtara göre, red anahtara göre mesela önemli bir avantaj sağlayacaktır ki dünyada en çok kullanılan anahtar oyuncular tarafından, yani red anahtarlar arkadaşlar bir nokta sekiz ve iki milimetre civarından bahsediyoruz. Ha, bundan daha sığ noktada basılan anahtarlar var mı? Var. SteelSeries'in manyetikli anahtarları sıfır nokta iki milimetrede basılıyor mesela. Onunla karşı karşıya gelirseniz geride kalırsınız. Öyle bir durumda söz konusu ama tekrarlıyorum. İşte input lag, işte internet bağlantı hızı, sunucuya bağlanma hızınız, bu gibi faktörler işin içerisine girince tabii ki işler karışabiliyor. En optimum ortamda arkadaşlar performansı budur. Benim için evet, MOBA türünde kullanmalık güzel bir klavye, hem de kablosuz.
Benim için güzel bir deneyim sunmayı başardı. Batarya ve kullanım süresine geldiğimizde kutusunda kırk saat diyor arkadaşlar. Sitesinde güzel bir widget hazırlamışlar. İşte iki nokta dört gigahertz'den bağladım. İşte parlaklığını sıfır yaptım, yani kapadım. Sonrasında günde sekiz saat kullanıyorum. yirmi dört gün civarı kullanım süresi elde edersiniz demiş. Ama ben yaklaşık bu klavyeyi bir buçuk iki aydır kullanıyorum. Kesinlikle öyle bir kullanım süresi yok. sekiz on günde bir, e, hemen hemen şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla hani R G B açtığınızda ne oluyor? Onda da iki üç günde bir şarj etmeniz icap ediyor. Kutuda yazan kullanım süresiyle realde ettiğiniz kullanım süresi bambaşka noktalarda. Hani mesela bende bir tane Bluetooth klavye var. İşte Mac Mini'de kullanıyorum. Hani markasız da bir şey aslında. Miv diye bir marka. Bir buçuk yıl tutuyor. Hani kullanım süresi bir buçuk yıl tek bir pille beraber. <laughs> Gerçekten şaşırıyor insan. Ama işte o performans odaklı bir klavye değil ki. Bu performans odaklı bir klavye. Yani gecikme kesinlikle gözle görülür bir noktada değil. Dolayısıyla bu tür klavyelerde böyle kullanım sürelerine rastlayabiliyorsunuz ama yani işin nihayeti şu, kutu üzerinde yazanla bir değil. Videonun sonuna geldiğimizde Razer Deathstalker V iki Pro arkadaşlar, elinize aldığınızda şöyle bir malzeme kalitesi hissiyatı olarak evet sanki o bütçenin ürünü değilmiş gibi hissediyorsunuz. Keycap'lere bakıyorsunuz, A B S keycap'ler aslında ve işte Razer diyor ki üzerinde bir kaplama var, P B T'den bile uzun ömürlü. Sanmıyorum. Yani denemek lazım. Uzun zaman denemek lazım arkadaşlar ama P B T değil yani. Kendini kanıtlamış bir malzeme değil. Razer işte kaplamalı A B S demiş. Bunun bir karşılığı yok. Yani henüz öyle bir ürün gördük de karşılığını bulduk diyemiyoruz zaten. Böyle düşük profili slim bir klavye oyunculuk açısından avantaj sağlıyor mu? Bu keycap'ler avantaj sağlıyor. Daha rahat basıyorsunuz tuşlara. Elinizi böyle çok açılandırmadan parmaklarınızı daha kolay basıyorsunuz ama bu çok kişisel bir olay. Alıcısı mesela birkaç tane Razer cihazı arkadaşlar aynı alıcıya bağlıyorsunuz ve tek alıcıyla beraber birden çok ekipmanınızı bağlamış oluyorsunuz. Bu Logitech tarafında da var gerçi. Rakiplerinde de var. Yani bu klavye Logitech G dokuz yüz on beşin rakibi ama ondan bin T L civarı daha pahalı. Herkese hitap edecek bir klavye değil ama düşük profil anahtar başlıklarına sahip böyle bir klavye istiyorsanız optik anahtarlı performanslı rakibinden iyi Deathstalker V iki Pro'ya da bakılabilir arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğene basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benim değinmediğim bir konu varsa klavye ile alakalı lütfen Instagram üzerinden bana erişin, istediğinizi sorun. Ben vaktim olduğunca bütün sorularınıza cevap veriyorum. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.